Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte araç ruhsat no nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ruhsat seri numarası 2 harf 6 rakamdan oluşur ve ruhsat sahibinin kişisel bilgilerinin bulunduğu sayfanın altında yer alır. Yani ruhsat seri no tescil edilmiş olan araçlarda bulunmakta. Siz de bu şekilde öğrenebilirsiniz. Ruhsat sahibinin kişisel bilgilerinin olduğu sayfada yer almakta. E-Devlet'ten de sorgulama işlemlerinizi kişisel hesabınız üzerinden yani giriş yaptığınızda ruhsat sorgulama sayfasından öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.